Alo.
Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi günler efendim.
Sağ olun efendim, size de iyi günler.
Şimdi ben eşimle ilgili bir şeyler konuşmak istiyorum da.
Buyurun.
Şimdi benim 40 senelik evliyim. Eşim devamlı hakaret, küfür, anneme rahmetli oldular onlar. Babama, kardeşlerime, aynı bir hanıma nasıl küfür ediliyorsa öyle küfürler ediyor, hakaretler ediyor.
Evet, dinliyoruz efendim.
Şimdi benim nikahım var mıdır? Eşimin okuma yazması yok. 40 senedir banka işlerine, inşaat işiyle uğraşıyor. Hesabını, kitabını, her şeyiyle ilgileniyorum. Ama eşim için kendi ailesi, kendi kardeşleri, kardeşlerin çocukları daha önemli. İki tane çocuğum var. Onlar küçükken yansıtmamaya çalıştım. Ama şimdi hepsi büyük. Babalarının bu hareketlerinden dolayı uzaklaştılar.
Hı hı.
Ben de maddi imkansızlıklardan dolayı eşimi çekmek zorundayım ama artık çekemiyorum. Çünkü devamlı hakaret, küfür ve namazda da abdestte de işi yok.
Hı hı.
Artık çekemiyorum. Yalnız hocam sözüyle hareket edeceğim. Yani bu hakaretlerden, küfürlerden dolayı nikahımız var mıdır? Onu öğrenmek istiyorum.
Peki soralım. Peki soralım efendim hocamıza.
Evet efendim.
Hocam 40 yıllık evliyim fakat eşim sürekli bana, aileme, çocuklarıma sürekli hakaretler, küfürler ediyor. Bu durumda nikahımız devam eder mi? Ediyor mudur der. Bir takım maddi anlamda desteğim olmadığı için çekip gidemiyorum ama bizden çok, kendi çocuklarından çok kardeşlerine ve onların çocuklarına düşkünlüğü var. Çocuklarım da hatta bu durumdan rahatsız der. Çocuklarına özen göstermemesinden dolayı çocukları da babaya kırgınlarmış. Bu konuyla ilgili neler söyleyebilirsiniz hocam?
Vallahi bu bey tabii kaybeden o. Hanımefendiyi kırıyor, incitiyor, rahatsız ediyor. Vah vah. Yüce Rabbimiz sevgili Peygamberimizi bize örnek olarak gösteriyor. Efendimizin mübarek yüzünden tebessüm hiç eksik olmazmış. Kellimini ya Ayşe, Ayşecik söyle. Ayşe demek ayrı, Ayşecik demek ayrı. Evliliklerinin ilk günlerinde hadi bir koşu yapalım. Hazreti Ayşe o zaman çok zayıf, nahif. Efendimiz ona göre kilolu. Koşuyorlar, Hazreti Ayşe geçiyor.
Tekrar aradan zaman geçiyor. Bu sefer Hazreti Ayşe biraz kilolanıyor. Hadi bir koşu daha. Bu sefer de Peygamberimiz geçiyor. Hâzihi bitilke sebeka. Evvelki yarışmamızın rövanşıdır bu, buyuruyor Efendimiz. Yani görülüyor ki bakın Hatice annemiz için Hatice sevgisiyle rızıklandırıldım. Hatice annemizin hatırasına çok saygı gösteriyor. Evde bir koyun kesiliyor, bir budu onun arkadaşına gönderiliyor. O Hatice'nin sehmidir. Sanki Hazreti Hatice hayatta da ona gönderiliyor gibi.
Hı hı.
Mekke fethi günü Efendimizin Mekke'ye girer girmez ilk işi Hatice annemizin kabrini ziyaret oluyor. Ben Mekke'yi fethettim. Mekke'nin en güzel konağını hazırlayın bana. Öyle değil. Hatice annemizin kabrine oldukça yakın olan yere karargahı kurduruyor. Şu vefaya bakın.
Hı hı.
Vefaya bakın Efendimizin Hatice annemize olan vefasına bakın.
Ya.
Yani şimdi örnek bu, model bu. Yüce Rabbimiz لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Allah'ın hoşnutluğunu, ebediyet yurdunun mutluluğunu arzu edenler için Allah'ın elçisinde size en güzel örnekler vardır. Yani Rabbimizin bize rol model gösterdiği peygamberimizin eşine davranışı böyle.
Hı hı.
Ama 40 yıllık evlilik, bu bey Allah'tan korkmaz mı? Peygambere karşı sorumluluk duymaz mı?
Ya.
Yani sanki sen hanım kanadı kırık kuş gibi kucağımdasın. İstediğimi yaparım sana. Döverim, söverim ama yaptığın yanına kalmaz.
Çok acı.
Hak sillesinin sadası yoktur. Bir vurdu mu devası yoktur.
Ya.
Evet, o kadın gariptir ama İnnallaha aliyyen kebira. Allah daha yücedir. Allah daha büyüktür. Yaptığın yanına kalmaz.
Hı hı.
Dünyada olmazsa ahirette bunun hesabı sorulur.
Emanet gözüyle de bakmak lazım değil mi hocam?
Bunu böyle bilmesi lazım yani.
Hı hı. Peki hocam, konularımıza isterseniz şöyle bir göz atalım.
Tabii efendim.
Müslümanlar birbirini aşağılayabilirler mi hocam? Bir kere onu sorayım. Kibre giriyor sanıyorum bu da.
Şu ayet bakın niçin nazil olmuş Ayşe Hanım.
Ne dersiniz hocam?
Sabit İbni Kays, sahabe-i kiramdan biraz kulakları ağır duyan birisidir. Kulağı ağır duyduğu için sevgili Peygamberimize yakın yerde oturmak istiyor.
Ama biraz geç gelmiş herhalde. Efendimiz'e yakın yerlerde diğer ashab-ı kiram doldurmuşlar. Şimdi orada oturan birinin kalkmasını istiyor. Orada dikilip duruyor.
Hı hı.
Yani buraya peygambere yakın, benim kulağımda yavaş duyuyor. O yüzden buraya ben oturuyorum. O da diyor ki boş yer buldun, otur oraya diyor. Sabit İbni Kays, kim bu adam ya bu? Ona böyle söyledi. O da diyor ben filanın oğluyum. Ha, senin anan şöyledir filan diye laf ediyor. Bunun üzerine şu ayet nazil oluyor. Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu la yeshar kavmun min kavmin asa en yekunu hayran minhum ve la nisa'un min nisa'in asa en yekun hayran minhunne. Efendim, içinizden bir grup diğerini aşağılamasın. Kadınlar da diğer kadınlar grubunu aşağılamasın. Aşağıladığı kişi olabilir ki Allah katında kendisinden daha üstün olabilir. Ve la telmizu enfusekum. Kendi kendinizi ayıplamayın. Allah Allah. Yani ben kendimi ayıplar mıyım? Ben ne kötü adamım. Ben ne utanmaz adamım. Olmaz.
Yapmayız.
Olsa olsa başkasına derim. İşte başkası, sen, hepiniz birsiniz. Yani Müslümanlar yek vücut. Birbirinizi ayıplamayın. Ve la tenabezu bil elkab. Ve kötü lakaplar da takmayın. Bi'sel ismil füsuku ba'del iman. İmandan sonra böyle kötü lakaplar ne de kötü oldu. Ve men lem yetub fe ulaike humuz zalimun. Kim tevbekar olmazsa işte onlar zalimlerin ta kendileridir.
Hı hı.
Safiye annemiz bir şey mi söyleyecek bilmiyorum.
Telefonumuz var hocam. Sözünüzü de kesmek istemiyorum ama o zaman devam ederiz birazdan inşallah.
Peki alalım öyle. Alalım öyleyse efendim. Tamam efendim.
Alo.
Efendim.
Buyurun efendim, hoş geldiniz yayınımıza. Hayırlı günler diliyoruz, hayırlı sabahlar.
Size de hayırlı sabahlar. Hocamdan bir istirhamım var da.
Buyurun efendim.
Hoca benim oğlumla gelinim biraz sorunlu. Bunlar bir ara ayrılma şeyi mahkemeye hatta verdiler.
Hı hı.
Bir seneden fazla da ile devam etti. Bir araya gelmediler. Ondan sonra tekrar vazgeçtiler boşanmadan. Şu anda bir evde yaşıyorlar.
Hı hı.
Bunlara bir yeniden nikah kıyılması gerekir mi?
Hayır.
Nasıl yapalım? Bize bir Allah rızası için yardımcı olun hocam.
Hayır, nikahları devam ediyor. Yani ayrılmaya niyetlenmiş olmak ayrılma değildir. Nikahları yerinde duruyor ama bakın hayat geçicidir, vefası yoktur. Dünya ne demek? Çok yakın. Nereye? Ahirete çok yakın demektir. Hayal gibi geçiyor, gölge gibi uçuyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.